Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Memleketimize ve milletimize ve müessesenin sahiplerine bereketli hayırlara vesile olması niyetiyle Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı mübarek olsun efendim.
Açılışa geldik. Geçeceğiz kuruma şimdi.
Yardımcı oluyor sana abi, bir yardımcı.